Merhaba, bugün sizlerle bitkilerde vejetatif üremenin incelenmesini, e, incelenmesi deneyini yapacağız. Hedefimiz eşeysiz üremeyi kavrayabilmemiz. Problemimiz de vejetatif üretme nasıl gerçekleşir? Bitkilerimiz patates, ıslak kum ya da toprak doldurulmuş iki küçük saksı ve plastik kap, keskin bıçak. Patatesin çeşitli bölgelerinden biraz kalınca parçalar kestik. Yüzeyinde gözenekler bulunan patatesleri bir kaba, yüzeyinde gözenek bulunmayan patatesleri de bir kaba koyduk. Patatesleri toprağa gömdük. Saksıları yirmi beş ila otuz derece arasında ışık alan bir yere yerleştirdik. Patates üzerinde bulunan ve yumru adı verilen bölgelerin her birinde uygun şartlarda yeni bitkiler meydana gelir. Buna vejetatif üremeye örnek deney diyoruz. Ee, gördüğünüz gibi üzerinde yumrular bulunan patates dilimlerini koyduğumuz kapta patatesimiz filizlendi. Ancak üzerinde yumru bulunmayan patates dilimlerini koyduğumuz e, kapta hiçbir filizlenme olmadı. Bu deneyi kabak, söğüt ve gül bitkilerinden, yer elmasından ve zammak ve ayrık otu bitkilerinden yapabilirsiniz. Başka bir de- deneyde görüşmek üzere.